Oldu.
Bir şey deneyeceğim önce abi bir saniye. Allah Allah, bunu niye eklemiyorum ya? Bunlar çalışmıyor artık. Denesin abi. Koy onu. Sütü koyacağım.
Koydum. Koydum.
Yok öyle eklenmiyor işte o.
E ile koydum. 4 oldu.
4 oldu mu?
E ile koydum.
Yo.
Ben koydum.
Olmadı. Olmadı
Alıp geleyim
Çıkınca anlayabiliyor musun?
abi.
ya Maya.
Yok ya, alma, boşver.
Çıkınca bak bakayım anlıyor musun?
Olmadı abi, 5 yazıyor bende hala.
Dur bir saniye. Dur bir saniye. Şunu koyayım. Bak 4. Bak 4 oldu. Direkt kaynıyor.
Nerede 4 tane abi? 5 5.
Ha sen koydun sütü. Ben şey koydum zannettim. Maya koydum zannettim.
Önce sütü koyuyorsun, sonra mayayı koyuyorsun zaten.
Ha öyle mi? E şeyle E ile koyuyorsun değil mi? E ile koy.
Olmuyor ya, çalışmıyor. Aramalar bak.
Bitti mi süt?
Gitti.
Ha, tamam götürüyorum ben. Ne oldu lan, bir şey vurdu.
Burada sanki fazladan öküz var gibi.
Bilmiyorum.
Bence ellemeye koy büyüsün.
Ha yok, kesmiştik zaten.
Gübre,
Evet kesmiştik.
gübre yok mu? Ha gübre almış bizimkisi. Tamam iyi. Bunlarda bir şey yok. Burada da gübre yok. Yine çatışıyor bunlar.
O sana sıkacak abi. Ona boştan yere bir de benzin ekledin değil mi gece?
Önce abi yaptı onu ya.
Ben yapmadım. Neye ekledim lan? Ne yaptım lan elim?
Abi ağaç kesiyordun ya şununla.
Ha, benzin eklemişim çünkü bitmişti. Birisi açık bırakmış.
Tamam işte de. Tamam bunun dandik olanını neden yaptın ki?
Ne bileyim, etrafta oturuyordu. Etrafta onu kaldırın piyasadan. Eve koy götürün.
Kaldırdım, sakladım.
İyi olanını koy ortaya.
Yalnız bunun ocağı daha iyiymiş ya. Bu evin. Sendeki evin abi. Baksana elektrikli ocak var.
Elektrik ödüyoruz o zaman.
Kaliteli işte.
Bakayım. Bu ne lan? Çalışıyor mu bu? Tencere alsanıza. <laughs> Çalışıyor mu? Bilmiyorum çünkü.
Bendeki nasılmış lan bakayım. Bendeki de eski.
Ben de
Retro. Ben de öbür evden istiyorum ya.
ha, tüplü.
Dört evin dördünde yapalım. Onu nereye sığdıracağız? Yok.
Senin herkesin evinde var depo. Herkesin evinde depo var. Çöp.
O değil ya abi.
Neyi?
Şey diyorum şu PH2 var ya. Bu nasıl acaba? Yapalım mı bir yere?
Ya, yok ya gerek var mı da?
Yapalım ya. Çok heves ettim. Çok bak üst katı var bunun, camları falan, çatı katı çok hoşuma gitti.
Yok çatı. Onun yok çatı katı.
Çatı yok.
Var ama baksana.
Ha varmış iki katlı diyor.
Bir iki katlı.
Ha?
CPH2.
Hadi yapalım bunu ya. Nereye yapabiliriz?
Tamam, siz yapın bazen. Odun var zaten.
Dur ya.
Odun var. Tamam, yap oraya. Götüreyim odun.
Ya şunu kaldıramıyoruz mu ya? Şunu satsana gece.
Neyi? Elindekini mi?
Hı.
Ya kalsın şurada ya. Satılmıyor onlar. Sen şunu ne yapacağız?
Ya satılıyor satılmaz olur mu?
Tam satarım. Şunu ne yapacağız?
Bunu da kıralım diyoruz işte.
Şunu kalk. Kır.
Kalkmıyor.
Birazdan giderken satayım şurada kadar. Tamam işte onu yanına yap şöyle çapraz göz.
Çekil abi oradan. Önce abi çekil oradan.
Dur bir saniye. Kerası alayım. Karası.
İçine alayım mı bunu? Bunu içine alayım mı? Bunu içine koyabiliyorum.
Yok, kötü gözükür. Kötü gözüküyor. Ona değmesin. Kim takip etti?
Çekil la gece.
Trevor.
Şş.
Gece sana diyor gece. Gece. Platin merhaba, hoş geldin. Gece. Nereye gitti o?
Ben
İyi mi böyle?
iyi iyi koy.
Ama evin içinde bu duruyor. Olur mu?
Tamam ya, sıkıntı yok.
Koyuyorum odunları.
Olmaz ya.
Bak koyuyoruz ha gece.
Aa, tamam tamam.
Gece koyuyoruz odunu.
En kötü yıkarım ben size zaten.
Ucuz zaten.
Demirini betonunu götürdünüz mü? Şurada vardı herhalde fazla.
Sen benim evimin yanında vardı. Bu çatı katlıymış. Odun modun ihtiyaç yok.
Tam metal de koyduk. Çimento var 80 tane.
Bir tane kalaslık yer kalmış. Neresi orası?
Tek yer.
Şurası.
Çimentomuz yok sanırım. Alıp geleyim.
Ben gördüm önce abi. Şimdi merdivenin orası bak.
Tamam.
Merdivenin orası. Getir. Getir getir.
Ha getireyim mi? Ha sende var zannettim ben.
Bak şurası.
Ha.
Burası.
Merdiven. Başka var mı? Yok.
Son anda gördüm çimentoyu. Ama yetmiyor.
80 tane çimento lazım. 55 tane al gel. Lay var herhalde lan
Ya 100 tane al.
Yavaş.
çimento. Dur bakayım. Aa, cammış bu.
Hocam hocam. Hocam.
Bu da boş, bu boş, bu boş. Bunların hepsi boş. Arabanın içine var.
Tamam bunları sattık ya biz.
Şu ne?
Gece çabuk ol.
Şu ne şu? Şurada duran.
Ne? O cam cam. Cam bu cam.
Tamam mı? Tamam. Bir de benzinlik var.
Tam gaz gidiyor. 50 kilo aldım ya. Lazım oluyor. Şuna.
55 alacaksın işte.
Tam 100 kilo aldım. Para çok zaten.
Para kaç? 5600. Para çok. Para var.
Yatağı satalım. Yatağı satamıyorum, gözükmüyor.
Markette satılıyordur yani.
Orada ya.
He?
Neredesin ya? Neye bas? Ha, buradaymış.
Evim evim güzel evim ya.
Mutfağın nerede lan sen?
Mütevazi.
Yok, burası erzak odası. Mutfak nerede?
İneğim bile var. Şu an burada.
Ha.
Lan tam da mutfağın olduğu yere.
O bunda da elektrikli ha.
Gel.
Tamam işte daha iyi. Burada uyursun içinden girip. <laughs> Yukarı çıkmadan.
<laughs> Evet.
Dışarıda da var.
Sen diyordun üst katta istemiyorum diye. Aşağıda uyusun.
Oo, on numara ha.
Oo.
Ne? Ulan televizyon.
Yatarken televizyon izleyin.
Vallahi yatarken benim odada yok böyle bir şey.
Ben sevdim ha.
Gelin gelin. Havai fişek patlatalım.
Hoşuma gitti.
Yatapat atıyor. Her akşam kedi kutusu mu gelecek?
Bu gece bir tane var.
At bakalım.
Nerede?
Tamam yatın.
İyi, iyi patlıyor ya.
Havai fişekler güzel olmuş.
Aa, bir tane daha varmış. Yanlışlıkla bastım.
Abi hayır hayır.
<laughs>
Abi
Oğlum bunlar çok mükemmel patladı.
Keşke isteseydik.
Çok mükemmel patladı. Ev nerede lan?
biz göremedik.
Bir tane daha var lan dedim.
Göremedik.
Bu kimin evi?
Gel gel. Benim evim gel gel.
Olsun canın sağ olsun.
Gel gel gel. Gel seni çocuk odasına yatırayım gel.
Kendi evime gidiyorum. Bu da ben kendi evime gidiyorum.
Bizim misafir odamız var.
Evin kapısı karanlıktan gözükmüyor. Belki yarın hediye düşerse.
Misafir odamız var, şeyimiz var. Bak gece yatıyor burada.
Yarın hediye düş.
Kafasını yastığın altına koymuş. <laughs>
Ben uyattım.
Uyuşa bak. Işığını kapatayım hadi. Kapını da kapatayım, üşütme.
Sağ ol.
<laughs>
Merhaba Robert, hoş geldin. Aa, kaydedildi. İyi. Çıkalım mı? Age of girelim mi?
Olabilir, olmayabilir.
Bu saatte.
Saat kaç? Bir mi? Ne olacak? Kaç saat yayının? 6 saat 13 dakika.
Ben 3 aydır oynamıyorum diye oynamayacak ya ben.
Ben oynarım.
Ya abi şimdi gece fit diyecek, şey yapacak.
Öyle dedi ya.
Bitmez gece ya. Ya bir geceyi koruyamayacak oyuncular değilizdir diye düşünüyorum.
Demedim.
Aha! Mahsul olmuş.
Kim mahsulen?
Oo, geliyorum.
Traktör al gel.
Gelin traktörümü alayım geleyim.
Ha?
Traktör nerede ki?
Evin arkasındaydı.
Hangi evin arkasında?
Ha burada burada. Bu iki tane evin ortasında. Çam ağacının tam arkasında.
Hediye paketleri gelmiş yine. Açtınız mı? Yok.
Yok. Açarız ya. Her akşam geliyor demek ki sabahına. Noel Baba getiriyor.
Aa bu ne? Aa şey çıktı lan. Kulak küpesi çıktı.
Demek ki farklı farklı zımbırtılar çıkıyor.
Al bendeki ne? Al bak dünkü havai fişek için al.
Para çıksın abi, para çıksın.
Dün açmıştım. Al bir tane daha var.
Para çıksın, para para.
Ne yapacağım? Havai fişek verdim ben. Çık gidiyorum.
Yalnız oyun kasıyor şu an gece.
Sebep?
Önce abi yine tabela yaptı herhalde.
Yo bir şey yapmadım. Ben aracın içindeyim ya. Allah'ım ya beni yiyor.
Araç mı? Ne aracı?
Beyaz kamyonet.
Ne yapıyorsun beyaz kamyonette?
Gidiyorum.
Nereye?
Ne yanınızda? Mahsulü görmeye geldim.
Benim mahsulüm öldükten sonra mı?
Mahsulü yo alıyor baksana. Geri git geri git. Gel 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 gel. Tamam, sağdakini alıyorsun. Tamam. Sağdakini de alıyorsun. Güzel. Git bakayım. Geri git geri git. Gel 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 gel.
Daha değil, daha depo yarısı da olmadı.
Daha dolmadı mı?
Olmadı ya, daha yarısına az bir şey kaldı.
Ha küçük gelmiş. Demek ki daha büyük yapacakmışım.
Yok burası hazır abi.
Bir de bunu hazır zaten ha bunlar şey değil. Değişmiyor.
Hani biz koymadık buraya.
Koysak tek parça yapardım ben. Ha bu oyunun bu şeyi bozuk işte. Heh, takılıyor bazen bu düz yerde gitmesi lazım.
Bu traktör geri geri gitmiyor lan.
Senin arkandaki önüme çıkıyor.
Ya bazen geri geri gitme bug'ı oluyor. Hayır hayır,
Abi
Bak şimdi
bug oluyor.
bak oluyor. Şurada var
daha
Bazen gidiyor bazen
şurada.
kaldı orada bak.
gitmiyor.
Şurada var şurada.
Alacağım, yukarıda da var ya, oraya gideceğim, orada alacağım. Acaba bunu nereye satıyoruz?
Kapı.
Ne yapıyoruz?
İşliyor mu?
<laughs>
Oyun erken sürüm galiba.
O evet, öyle olması lazım.
Erken erişimde oyun.
Unreal Engine 5'e yapacaklarmış böyle.
İsterse 35'e yapsın.
<laughs> Niye beğenmedim mi?
Ya tek Unreal Engine'le tek fark eden görsellik oluyor. Oyunun şu an görsel geliştirmeye ihtiyacı yok. Yani. Oyunun sadece script geliştirmesi.
Bak işte abi, görüyorsun değil mi? Bak. Önde şey varken <laughs> takılıyor. Gel yanıma geç.
Lan dur lan dur lan. Lan dur lan dur lan.
Tamam, otomatik atıyor, otomatik atıyor. Ben basmıyorum.
Daha 66, 67. Ne yazıyor burada? Un mu yazıyor?
Yok, buğday bu ya.
Un mu?
Burada yazmıyor mu? Başka bir şey yazıyor.
Nasıl başka bir şey yazıyor?
Tam düşen noktaya göre. Rakamların üstü. Un yazıyor. Ün mü? Dün mü?
Abi bir şey yazmıyor şu an.
Bu 3 harfli.
Sembol abi o.
Ha, buğday sembol, evet sembol bir şey yazmıyormuş. Sembolmüş. Aa bak yukarı doğru kalkıyor en azından. Bitti.
Evet, satmaya gidiyorum. Bakalım,
Kaç para?
Nereye satacaksın?
bilmiyorum.
Markete git ya şeye. Para. Benzini bol bulduk herhalde. Üç araba gidiyoruz.
Benzin çok.
Nasıl 3 araba gidiyoruz?
Önce abi beni almadan bastı gitti.
Sen neyle geliyorsun peki?
UTV ile.
UTV'si var orada. Ben dedim herhalde onunla gelir dedim. Oha, yanımdan şimşek gibi bir şey geçti.
Sen o üstteki yere ekme gece. Yan tarafta vardı ya. Buraya ekelim daha iyi.
Evet düz olsun ya.
Peki o biçer döverin ağzıyla başka ne şey yapıyorsun? Mısır şey yapabiliyor musun?
Yok hepsinin ucu ayrı. Mısır ayrı, ayçiçeği ayrı. Üç tane uç var. Uçları pahalı değil de. Gidip alıp gelmesi eziyet.
Bakalım benzin.
Tat, tahıl. Oy, tahılın kilosu 56 sent. 1802 kilo var şu an gözüken.
Evet.
1000 dolar para kazandık.
Ha, bak.
Hasat römorkunu da satayım mı?
Ya benzin önemli.
Yapma.
Sömür kıtası. İyi tamam, benzin parasını çıkardık.
Peki biz bu tahıla kaç para ödedik?
Ya ilk ekişimiz bu ya. Traktöre muhattöre. Şey ucuz ya 100 dolar mı ne tahıl tanesi kilosu.
Kaç tanesi?
20 litre yaptı. 200 dolar harcadık.
Hani iyi karlı iş.
Vallahi iyiymiş.
Geç çıkıyor biraz. Olsun. Bir de tam ekmedik yani hani. 3 tarla eksek belki ayçiçeği daha değerli.
Tabii onlar daha değerlidir.
Bir de bunu şey olarak da kullanabiliyorsun herhalde ya. Ambara falan.
Senden niye hızlı gidiyorum onu anlamıyorum.
Bir tanesi 60 basıyor maksimum, bir tanesi 120 basıyor abi. O kamyonla sınırsız basabiliyorsun.
O yüzden adam devamlı yetişiyorum.
Kaç paramız var bizim şu an? 6000 dolar.
Çünkü o bir kamyon. Arılarım, canlarım. Çiftlikteki en sevdiğim şeyler sizsiniz ha.
Niye arılar seviliyor?
Hoşuma gidiyor. Makineye koyuyor. Çok güzel ya. Bug'a girmiş abi.
Neyi bug'a girmiş?
Fıçı.
Ne bug'ı?
Alamıyorum. Birinizi alabiliyor musun? Baksana.
Bakayım bir elimdedir.
Ha, kaçlıkmış o? Dolmuş mu?
Evet.
Evet, iyi. Dolanları bir yere koy da. İkisi dolu. Daha var var.
Lan ne yapıyorsun? Gitti arkadaki ağacı yıktı ya.
O nasıl gitti? Bu tarafa bakıyordum. Ama o olmuştur ya.
Ben gidiyorum. Ben atı ne kadar almıştım?
Bilmiyorum ki. At al at. Güzel bir tane böyle şekil şükür at al.
At ne işimize yarıyor ki? Alıyor.
İşte eğitiyorsun daha pahalıya satıyor.
Evet. Eğitebilirsek tamam.
Nasıl eğiteceğiz?
Satıyoruz mu atımızı? Eğiteyim mi daha? Satmayalım bence.
Kaç para ediyormuş ki?
Paramız var ya. Takılsınlar.
Oo 2120, 2116 diyor.
Atlar bizimki.
Evet.
Satma bence. Ben onu eğiteceğim.
Yani iyi para ediyor.
Ya atma, satma.
Onu full yapıp satmak lazım.
Evet sen başka at bul.
Ama atta parkurda gezip zıplamamız gerekiyor galiba.
Yapıyorum abi şu an.
Değil mi?
Boştayız ya. 7-8 binlik at varsa al.
Kaç paramız var?
6500.
Şu an çok güzel bir at buldum. Ona zorluyorum.
Pazarlık mı yapıyor?
Yol tutuşu yok onda ya.
Geçtim. Oğlum hepsinin bir şeyi var.
Aldın mı?
Oy bu neymiş lan böyle?
Ne oldu, alamadın mı az önceki? Ya dayanıklılığı kötü olunca kötü oluyor sanki ya.
Ne almadım.
Eğitilmesi sanki daha zor oluyor dayanıklılık olmayınca.
Oha simsiyah lan at.
Değil mi? Hem ucuz.
Ben tipine göre alacağım ya. Ya bunun sağlığı yok. Şöyle simsiyah bir at bulursam şöyle güzel özelliklerle onu alacağım. Oo bak bu iyiymiş de paramız yok.
Çok çabuk yoruluyor bu.
Baktım bir süt sağmakta anime mi? Hiç bilmiyorum.
Ayağım tosuyor ya. Yani atına ya.
Hmm. Sütler sağaldı.
Ama peynir yap.
Peynir de oluyor.
Az daha dolandırayım. Şey yapacağım.
Ama
700 dolara at var lan alayım mı? Az bir şey getiririz bırakırız.
Yok ya.
Dur bakayım.
Yani al ya, bakalım ne olacak. Hani ne kadar geliştirebileceğiz.
gezmek gerekiyor.
Ama çok kötü ya.
Bir kötü.
Özellikleri. Şey söyleyeyim mi? Kolay eğitiliyor ya. Hemen duruyor orası.
Evet. Bir süre sonra hızlı hızlı olmaya başlıyor.
Tamam, ben yeni işimi
Bak bu atı aldım.
al getir. Neyle getireceksin onu? Binip.
Uy, ata bak be.
Alet. Getir hemen getir. Eğitime başla.
Bok geçiyor bunların başında. Her yer bok. Hayvanlar bir sıçmış bir yemiş bir sıçmış bir yemiş bir sıçmış.
Aha!
Ne
Ya!
oldu lan?
Geyik yakalamıştım.
Nasıl yakaladın geyiği?
At pistine girdi çıktı. Tam attan inene kadar git çıktı ya. Kapıyı kapatacaktım. Burada hapis kalacaktı. Geyik besleyecektim.
Çünkü biz hayvanların boku da temizlendi.
Ne oldu? Dayanıklılığı mı kalmadı onun?
Yani arada duruyor, yavaşlıyor. Ama level up olacak şimdi. Bir çentik daha dolduruyorum.
Radikal ne yapıyorsun, iyi misin?
Allah'ım ya, şunun önünde. Aa, çok yakın zıplayınca da yapıyormuş.
Tam değmeyecek sadece o şeye ya.
Evet evet ama işte koşmuyorken değdirtmemesi zor.
Atlardan deli para kazanılıyor ben sana söyleyeyim. Ben o atı kaç